Bir kapıyı çalsaydım.
Ya Turgut'a baktım. Odasında yok, gelmemiş bugün.
E yani sence de dün olanlardan sonra gelmemesi normal değil mi Tuğçe'cim?
Bana artık hiçbir şey normal gelmiyor Rüzgar, hiçbir şey.
Yani bu mesele neden bu kadar büyüyor ki? Hı? Adanın ilk aşkı meselesi neden bu kadar büyüyor?
Ya Rüzgar'cığım, sen bu kafayla bir arpa boyu yol kat edemezsin. Ben sana öyle söyleyeyim.
Aa, aha. Öyle mi hocam?
Öyle, evet öyle canım. Bak Bora'ya, Adanın ilk aşkını buldu. Bulmakla kalmadı, şirkete işe aldı.
Yani insanların özel hayatı. Bize karışmak düşmez. Özel hayat abi.
Senin haberin yok muydu özel hayatının bu kısmından?
Benim nereden haberim olsun? Hı? Ben adayı o kadar iyi tanımıyorum. Nereden haberim olsun?
Ay bilmiyorum Rüzgar'cığım. Hani sen Adayı kendine aşık etmeye çalışıyorsun ya. Belki işe yarar bazı taktiklerin vardır, bir araştırma yapmışsındır falan diye düşünmüştüm. Yanılmışım.
Ha, sen Bora'yı araştırmalarınla tavladın. Şimdi anladım ben. E o zaman bana da bir taktik ver de belki ben de bir şeyler yaparım, bir şeyler başarırım, çalışır ha.
Alo Belma teyzeciğim, nasılsınız?
Ölüyorum Tuğçe.
Ne oldu, neyiniz var?
Bora Ada'ya evlenme teklif edecek. Tuğçe. Ne yap yap, oğlumu Ada'nın pençelerinden kurtar. Ne olur.
Ne? Hayır, hayır. Ne yapacağım ben ya? Ne yapacağım ben şimdi? Düşün. Turgut. Turgut aşkın. Ara. Göreceli hukuk bürosu. Göreceli hukuk bürosu mu? Seni yakaladım Ada. Çok az kaldı. Bora'yı senden kurtarmama çok az kaldı.
Alo. Ee, evet benim, benim. Tamam, tamam. Ee, vekalet için mi? Tamam ben müsaitim, şimdi geliyorum. Tamam. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Ne yapacağız?
Şu gözümün haline bir baksana.
Hiç hoş olmamış Turgut Beyciğim.
Çok vahşi bir aile. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim.
İnanılmaz vahşiler zaten. Ya ben çok üzüldüm açıkçası. Hiç dünkü kadar saçma sapan bir akşam yemeğine katılmamıştım. O yüzden yani ben de bir şey yapamadım. Hele ki yani sizin kadar ciddi, itibarlı bir adam böyle bir duruma düşürülmemeliydi.
Ben bu işe bulaşmaktan son derece rahatsızım Tuğçe Hanım. Bora Ada Turgut'a aşık diyor. Ada benim için bu adamın bir önemi yok diyor. Yani resmen beni kullandı. Ben o şirkete çağrılmamda bile bir gariplik olduğunu düşünüyorum, biliyor musun?
Değil mi? Değil mi? Yani sonuçta siz Ada'nın ilk aşkı falan değilsiniz. Değil mi? Yani ne alaka?
Yani değilmişim. O maganda eniştesinden yediğim yumruktan sonra bunu çok daha iyi anladım. Ama ben de Ada'nın vekaletini başka bir avukata vereceğim.
Hmm. Peki o halde sizin ne gibi bir ilişkiniz var Ada'yla acaba? Yani hani özelse söylemek zorunda değilsiniz tabii ki ama artık hani müvekkiliniz olmadığı için bir sakıncası yoktur diye düşündüm.
Ben Ada'nın başka bir davasına bakıyorum aslında. Yani o da ilginç bir konu.
Aa.
Tuğçe? Tuğçe'cim ben de her yerde seni arıyorum.
Allah Allah.
Evet, ne yapıyorsun sen burada? Hı?
Senin ne işin var burada?
E, konuşmamız lazım. Konuşmamız lazım Tuğçe'cim, çok acil.
Ee, ama ama benim Turgut Bey'le bir işim vardı ufak.
Ama çok önemli, konuşmamız lazım lütfen. Gel bakalım hadi.
Ha.
İyi günler, bay bay. Hadi gel bakalım.
Turgut Beyciğim görüşürüz.
Gel bakalım, gel.
Kolay gelsin size. Ya
Ne yapıyorsun sen burada? Ne yapıyorsun burada?
Rüzgar bırak beni. Öf! Esas sen ne yapıyorsun burada? Rüzgar bak bana ya burada neler döndüğünü söylersin ya da ben gider içerideki adamdan öğrenirim. Zaten benimle konuşmaya pek bir hevesli.
Ne öğreneceksin abi? Ne öğreneceksin? Ne öğrenmek istiyorsun?
Bora bu adamı tuttu, Ada'nın ilk aşkı diye şirkete getirdi. Bil bakalım Turgut ne değil? Ada'nın ilk aşkı falan değil. Peki kim bu Ada'nın ilk aşkı ve neden Ada bunu böyle sır gibi saklıyor? Nasıl? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Rüzgar sen misin? Ada'nın ilk aşkı sen misin? Tabii ya. Tabii ya, anlamalıydım. Sensin. Ada'nın ilk aşkı sensin. Şimdi oturuyor taşlar yerine. İnanamıyorum, bunca zamandır gözümün önündeydi.
Tuğçe keser misin? Kes. Lütfen kes sesini. Lütfen. Kes sesini.
Yo, şu an ben sesimi falan kesemem. Seni yakaladım, hayatta bırakmam. Olay benim bunca zamandır dibimdeymiş ya. Bir de biz düşünüyoruz bu ikisini nasıl ayıracağız diye. Biz bu bombayı patlattığımız anda Bora bir daha Ada'nın yüzüne bakmayacak.
Tuğçe kimseye bir şey söylemeyeceksin. Öyle bir şey yok. Kimseye bir şey söylemek yok Tuğçe. Asla. Asla bak.
Rüzgar delirdin mi sen? Bak. Bora Ada'ya evlenme teklif edecek.
Ne?
Evet. Belma teyzeden öğrendim. Hala söylemeyecek misin Ada'nın ilk aşkı olduğunu?
Hayır, hayır söylemeyeceğim. Çünkü evlilik falan olmayacak, tamam mı? Söylemeyeceğim. Sen de kimseye bir şey söylemeyeceksin, ben de kimseye bir şey söylemeyeceğim.
Niye Rüzgar?
Bir dakika, bir dakika.
Niye?
Eğer ki birine bir şey söylersen ben de giderim. Bora'ya video olayını söylerim. Ondan sonra bak bakalım Bora'yı alabiliyor musun? Okey.
Rüzgar.
Çok güzel.
Bora?
Allah kahretsin.
Neler görüyorum?
Evet, gördüm. Ee, Tuğçe, bak ben bazı kararlar aldım.
Evet. Evet, gördüm. İnan çok doğru bir karar olmuş. Yani ilişkiniz bu şekilde biraz dengesiz ilerliyordu. Çok zorlukları vardı. E, tebrik ederim.
Aha, aha. Teşekkür ederim. Yalnız Tuğçe aramızda kalırsa sevinirim. Kimsenin haberi yok, kimseye söyleme olur mu?
Tabii tabii, tamam. Aramızda. Merak etme.
Tamam, güzel. Bak benim şimdi çıkmam lazım, işim var. Aramızda.
Aramızda.
Tamam, sana güveniyorum. Hoşça kal. Ah burayı her yerde çıkartırsam böyle olur. Heyecandan ama işte ne yapacağım?
Bu iş olmayacak Bora. Benim adım Tuğçe ise bu iş olmayacak.
Ay canım kankam ya. Sen her şeyin en iyisini hak ediyorsun. Ay gel öpeceğim.
Ah.
Oh. Oh. Ay canım kankam.
Kanka. Sen de öyle de hayırdır inşallah. Hı.
Yok Ada söyleme kız. Söyleme.
Aa, ne oluyor kızım?
Ben bunu dışımdan mı söyledim ya?
Sen onu dışından söyledin ya. Sorumun cevabını da dışından ver bakayım sen. Kızım ne oluyor sabahtan beri suratıma bakıp bakıp gülüyorsun? Hı. Ne?
Ay yok ben dayanamayacağım söyleyeceğim.
Söyle.
Ay, dayanamıyorum artık. Söyle. Selin.
Ha. Söyle, söyle, söyle.
Hadi ben bakacağım. Ben bakarım.
Kanka söyle öyle git.
Ben bakacağım. Dur kız.
Kanka bir söyle öyle git.
Dur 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 dur.
Kanka! Bak meraktan ölürüm ha. Dur.
Dur.
Ya Ada! Sus kız. Ya hemen de öyle git dur bir. Kanka.
Kim geldi kız?
Ya kızım. Ha? Söylesene şunu ya Ada.
Tuğçe Hanım. Ne işiniz var sizin burada?
Konuşmamız lazım.
Ada.
Kim gelmiş?
Vallahi teyze hoş aşağıdan çaldı herhalde. Açtım baktım kimse yok burada. Şimdi inip bakacağım, bu çocuklar çalıyorsa kızacağım. Kız.
Hep basıyorlar, hep vallahi bir in de kız. Ada.
İyi, evet evet söyle. Söyle madem.
Evet evet oyun çıkarmışlar kendilerine, şey yapıyor. Aşağıda konuşalım.
Hadi.
Selin ne oluyor? Vallahi ben de bilmiyorum. Vallahi bak.
Evet. Sizi dinliyorum.
Boşuna heveslenme bence.
Anlamadım.
Bora'yla hala berabersin ya, onu diyorum.
Yok. <laughs> Yok, yok öyle bir şey. Tuğçe Hanım yani ben size kaç defa söyleyeceğim bunu. O iş bitti. Bora Bey artık benim sadece patronum.
Kes! Kes artık yalan söylemeyi Ada. Ben her şeyi biliyorum. Bora'yla beraber olduğunu da biliyorum. O gece evdeki kadının sen olduğunu da biliyorum.
Sen yaptın.
Evet, ben yaptım. Ben söyledim Belma teyzeye.
Bildiğini anlamıştım.
Keşke tek bildiğim şey bu olsaydı.
Nasıl?
İlk aşkının Rüzgar olduğunu da biliyorum Ada.
<laughs> Ay hiç güleceğim yoktu. Tuğçe Hanım bunu size kim söyledi? Yani bunu size kim söyledi ve siz buna nasıl inandınız? Ben hayretler içerisindeyim gerçekten. Çok saçma. Rüzgar ve ben Allah'ım ne kadar saçma ya. Tuğçe Hanım benim ilk aşkım... Tu-
Bora'dan ayrılacaksın. Hem de öyle bir ayrılacaksın ki Bora bir daha senin yüzünü görmek istemeyecek. Tamam mı? Senden nefret edecek. Anlıyor musun beni?
Bunu benden istemeyin.
İstedim bile. Yoksa giderim ben söylerim Bora'ya. Rüzgar'ın Ada'nın ilk aşkı olduğunu. O zaman zaten senin yüzüne bakmaz. Seçim senin. Bu son şans. Teklif var, ısrar yok bende biliyorsun. Sana son lafım bu.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.